Bugün sizinle Hera ile biraz sohbet etmek istedik ve Google Ads'te tıklama oranınızı nasıl arttırabileceğinizden bahsetmek istiyoruz. Ama biraz Hera'dan bahsedeceğim öncelikle size. Hera ailemize yeni katıldı. Çok güzel, çok uslu ve akıllı bir kız. Bununla beraber Hera'nın bazı ufak tefek eğitim ihtiyaçları var. Örneğin kedilere karşı birazcık koşma isteği var ve ben bu konuda bir eğitim almak istiyorum. Ama bir köpek sahibi olarak aslında aradığım şey daha yavruluk devresinden çıkmış köpekleri eğitebilecek ve bu konuda bir köpek eğitmeni aradığımda genelde Google'daki arama sonuçlarını da birazdan ekrana veriyor olacağım.
Evet, bir buçuk yaş köpek eğitimi diye aradım. Eee, kalıcı eğitim, yüzde yüz köpek eğitim garantisi, köpek eğitim çiftliği, köpek eğitimi, dört fiyat teklifini karşılaştır, Armut'un. Mesela bakın insanlar soru sormuş ama yine reklamda yok.
İnsanlar genelde reklamlarda köpek eğitimi, en iyi köpek eğitimi gibi aslında çok genel ve spesifik arama terimlerini, anahtar kelimeleri kullanıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi kediye karşı isteği var. Hera, şöyle hemen bakma, bakma. Evet, dediğim gibi aslında Hera'nın davranışlarıyla alakalı olarak bir Google araması yapıyorum ama bunun karşılığında reklam metinlerinde karşıma çıkan şey çok genel terimler. Bu durumda reklama tıklama ihtimalim çok düşük olacak. Eğer tıklama oranlarınızı arttırmak istiyorsanız aslında işin özü şu: kullanıcı aramasıyla yazdığınız reklam metninin örtüşmesi lazım. Yani web sitenizin içeriğini öyle bir segmente edin ki farklı farklı köpek ırklarına yönelik verdiğiniz eğitimler, bu konudaki tecrübeleriniz, yaş gruplarına yönelik verdiğiniz eğitimler, tecrübeleriniz ve her biri birer açılış sayfası şeklinde olsun. Ve reklam gruplarınızı da buna göre yapılandırmaya çalışın. Evet, biraz uğraştırıcı biliyorum ama bu beklenen tıklama oranını ve aynı zamanda realdeki tıklama oranınızı artıracak olan en önemli ipuçlarından bir tanesi. Yeni videolarda görüşürüz. Hera ile sizinle bilgi paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.